Ya işte Amerika İran'a otuz yedi saatte uçuyor. Hiç kimse fark etmeden altmış metre menzilli füzeyi üç yere çakıyor. Sonra geri gidiyor. Allah Allah. Bizimkiler ne yapıyor? Bak işte orada. Çöpten çıkıp takip istiyor. <sighs> Kameraman çekiyor mu? Bak şimdi ne yapacağım? Amına soktum. <sighs> Şimdi beni dinleyin. Cringe seviyesinin havalarda uçuştuğu kancıklar ülkesine ve onun sosyal medyasına hoş geldiniz. <sighs> Bir tane doğru adam yok. Her birimiz internete deli gibi para veriyoruz. Ve aldığımız sonuç bu.
Abi bir saniye bakar mısın? Dilenci değilim.
Al kardeşim.
Abi gerçekten konu para değil. Ben sosyal medyada videolar çekiyordum, annem izin vermiyor. Şimdi geri döndüm. Şuraya adım bırakıyorum. Beni takip eder misin abi?
Tamam kardeşim, ederim ya.
Bir sonraki story'e geçme. Beni takip et.
Şuna bak be. İçler acısı. Bunları görünce içim acıyor. Kalbime sancı giriyor. Kriz geçiriyorum amına koyayım. Salak saçma ve aptalca dikey videolar resmen götümüze götümüze giriyor. Ve tüm bunların insanları aptallaştırdığı gibi bir de bu sosyal medyanın şebekül maymunları karşımıza karşımıza çıkıp çıkıp duruyor. Ve yetmezmiş gibi sülük gibi yapışıp salyangoz gibi abone ol, takip et falan deyip yıldırıyorlar. Bunlar karşınıza çıktığınızda telefonu fırlatmak, bilgisayarınızı arkaya çekmek isteyebilirsiniz. Ama suç bilgisayarınızda ve telefonunuzda değil, insanların taleplerinde. Bunu anlamak için bunların kim olduğunu bilmek lazım. Bunları fiziki olarak tanımlamak gerekirse maymun, sülük, salyangoz ve Arizona kertenkelesinin birleşiminden oluşan bir canlı ortaya çıkar. Bu ne amına koyayım, tipe bak. Cansız olsa daha iyi. O zaman ben bunu bir imha edeyim de cansız olsun. Hazır mısın? Geliyor. Amına koydumun canavarı. Sus sikerim ha. Hala abone ol diyor ya. Al bunu. Hadi siktir git. Ya şimdi sen buna bomba attın da bunlar bombaya karşı dayanıklı. Ateş ve patlama onların bölünerek çoğalmasına olanak sağlıyor. Ne yapacağız ki? Yani farklı bir şey yapmak lazım. Ha dur buldum. Her bir içeriğini dayanarak izleyip çürütsek olur mu? Yani laf geçiremezsin ama insanlar mal olduğunu anlar ve izlemeyi bırakırsa belki. Belki bu canavar olmaktan çok insan olmayı seçer ha? Bakalım göreceğiz. İznin varsa bilgisayara geçip tek tek izleyeceğim. İzin sende. Hadi bakalım. <laughs> Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün martı tag yaparak B M W M üç alıyoruz. Birinci gün bakalım neler olacak. İlk müşterimizi aldık. Ümraniye'den Kadıköy'e bıraktım, yüz elli yedi T L. İkinci müşterimi aldım. Kadıköy'den Beykoz'a götürdüm, üç yüz seksen altı T L. Üçüncü müşterime geldim. Beykoz'dan Üsküdar'a götüreceğim, dört yüz on iki T L. Beykoz'dan Üsküdar'a giderken polis çevirdi. Dedim abi yapmayın dedim, içerik çekiyorum aslında, tak yapmıyorum. Dedi ki bana sikerim senin içeriğini. Arabayı bağladılar. otuz iki bin lira borç. Müşteriye de ceza yazdılar. Tak aradım, tak ödemedi, dedi ki biz avukat ödedik. Baba basma
Evet, yine martı tag olayları kullanılarak yapılmış bir içerik. İçeriğin başlangıcında tag yaparak B M W M üç alıyorum birinci gün denmesinden bunun bir etkileşim tuzağı olduğunu anlıyoruz. İnsanların dikkatini çekmek için yapılmış salak saçma ve aptalca bir video. Etkileşimin başarılı olmasının nedeni de gündem. Yani bu eleman gündemi kullanmış. Bunu yapmak suç mu? Hayır değil. Ama etik dışı. Komedyen olduğunu zanneden bu arkadaş videonun sonunda ağlamanın komik veya mizahi olduğunu sanıyor. Bu olaylar ciddiydi ve bir o kadar da mizah yapılmayacak bir türdendi. Ciddi bir kamuoyu olayında dikkat çekmek için yapılan bir video ne kadar doğru bunu da siz söyleyin. Ayrıca bu olay maymuni bir dille anlatılınca ceza yiyen ve haksızlığa uğrayan insanlara dalga geçirmek için yapılmış bir video gibi geldi bana. Türkiye'deki sosyal medyanın genelinde bu tür aptalca içerikler zaten var. Yok şunu yaparak şunu almayı planlıyorum birinci gün diyerek sürekli ikinci gün ve üçüncü gün videolarında insanları çekip etkileşim almak için yapılan bir tuzak. Bu arkadaş da bunlara karşı bir mizah mı yapıyor yoksa o da bu şekilde mi ünlü olmaya çalışıyor bilmiyorum. İzledikçe göreceğiz. Ama en baştan bunun maymuni bir içerik olduğunu söylemek istiyorum. E ne yapıyoruz? Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, sakalımı ektiriyorum. Birinci gün. Benim bu aralarım boş. Şunlar, bıyıklarım buraları falan. Bu araları doldurtturacağız. Çok istiyordum, acaba nasıl olacak?
Eve geldim şimdi. Sakal ekildi. Konuşamıyorum, dudaklarım kocaman oldu. Botokslu kadınlara döndüm. Recep İvedik'e benziyorum kafamda bunlar sakallarımla. İnşallah düzelir. Ağlayamıyorum da o kadar şiştim. Her tarafım şiş.
Ah, bazen diyorum ki gerçekten biz taş devrinde yaşayıp diğer ülkeler uzay çağında mı yaşıyor? Eleman yaptığı her video içerisinde sahte bir şekilde ağlıyor. Bu değişmiyor yani. Sakal ektirmiş, kendi isteğimle yaptım diyor. Aslında var ya şu sosyal medya olmasa ne sakalını ektirecek ne başka bir şey yaptırabilecek. Sakalını ektirdiği video bu. Burada da ağlıyor. Çünkü ağlanacak bir sebep var. Ya kimseyi kandırmayalım. Bu sakalı sen etkileşim için ektirdin. Kandırma kimseyi amına koyayım. Ya yemin ediyorum sosyal medya olmasa hiçbir erkek böyle bir şey kalkışmaz. Ne uğraşacağım amına koyayım der. Hatta aklına bile gelmez. Lan bunu geçiyorum oğlum, sakal ektirmek ne? Yani sakalı bir insan niye ektirir? Düşünüyorum cevabı ya etkileşim ya da karı kız oluyor. Ya da özgüven eksikliği oluyor. Ama sosyal medya üzerinden paylaşılınca etkileşim oluyor. Çünkü bunun farklı bir açıklaması yok. Ben istedim o yüzden yaptım diyemezsin. Bunu diyorsan niye paylaşıyorsun ve bunun için niye ağlıyorsun? İnsanlar estetik olarak herkes yorum yapar. Sen işte şişkosun kilo versene derler. Özgüvenin bir düşer gidersin ameliyat olursun. Sonra bunu mal gibi paylaşırsın. Millet neyi yaptın amına koyayım der. Sonra bunda da ağlarsan senin amına koyayım derler. Ya kardeşim sakalını ektiriyorsan bana ne amına koyayım? Bunu paylaşıyorsan bundan da bana ne? Ama bunda millet gelip sana bir şey söylediğinde ağlıyorsan senin mallığın ve paylaştığın halde etkileşim için yapmıyorum diyorsan burada bir dur derim yani. İki yüzlü müsün diye sorgularım yani. Sosyal medya üzerine bir estetik içerik manyaklığı var. Yok götümü deldirdim, yok şurama delik açtırdım, yok saçımı sakalımı ektirdim, dudağımı büyüttüm, boyumu uzattım falan filan Inter Milan amına koyayım. Bunların geneli sonunda ergen çocuk gibi ağlıyor. <laughs> Boyum kısa dediniz, boyumu uzattım, şimdi niye yaptın diyorsunuz? <laughs> Ha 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 ha. Kes sikerim amına. Ulan boyun kısaysa tamam. Uzattıysan yine tamam. İnsanlar laf edince niye uzattın ve sonra Atınca niye ağlıyorsun amına koyayım? Niye mağdur rol oynuyorsun yani? Her şeyi etkileşim için yapıyorsun. Sonra ters yapıyor. Gidip mağdur rol oynuyorsun. Bir de milletin ağzıyla iş yapılmaz. İnsanlar eleştirmeyi sever. Laf etmeyi severler. Özgüven düşürmeyi severler. Bunları takmayacaksın. Kendin gibi olacaksın yani. Neysem oyum amına koyayım. Kısaysam kısayım, şişkoysam şişkoyum. Bunu diyeceksin ve geçeceksin, hayatını yaşayacaksın. He bunun tersini yapıyorsan ve bunu sosyal medyaya paylaşıyorsan ben burada farklı bir düşünce yapısı ararım. Bunlar normal olarak hiçbir şekilde görülmeyecek. Normal olmadığı için zaten içerik şekline getiriyorsunuz. İnsanlar etkileşim versin diye. Yani ters etkileşim. Ama siz bunu yapınca ben de yaptığınız için amına koyayım derim. Ha sen öyle diyorsun ama sen de bu adama etkileşim için eleştiriyorsun. Ha yarrama bak hele sen ya. Sen çok akıllısın değil mi ya? üç gramlık beyninde düşünebiliyorsun yani. Oo düştüm ben bu söze. Aklınca laf sokuyor işte. Başardın demek lazım. Aferin yavrum. Şşş, çaktırma. Bu ses elimden gelmiyor. Sen biliyorsun nereden geldiğini. Neyse boş ver, devam edelim hadi. Bu sefer altı yıl önce atılmış ve yirmi dört milyon salağı toplamaya başaran yatay bir video bizi karşılıyor. Başlığında ise Pelinsu Tilki anne oluyor yazıyor. Eh, bir nokta otuz dakikalık bu videoyu izlerken hayatımı ve ülkemi tekrar tekrar sorguladım. Ve sonunda haklı olduğumu tescillemiş oldum. Videoyu izleyelim mi? Bana kalırsa bu çile yaşama ama bence izleyelim. Çünkü bilimsel çerçeve içerisinde çürütmemiz lazım. Hani bilim buna etki eder mi bilmiyorum ama izleyelim hadi.
Kalk evi toplamama yardım et ya. Akşama kadar yatıyorsun. İnşallah senin çocuğun da sana çeker.
İnşallah senin çocuğun da sana çeker.
Ya kızım ne yapıyorsun? Hayır yapma, ne yapıyorsun? Niye dağıtıyorsun evi? Bana ne ya, ben çocuğum. Ya Allah'ım kızım. Ne yaptın? Kızım aç bakayım ağzını, uçak geliyor. Ya bana ne, ben şuşu istiyorum. Ya şuşu ne ya? <laughs> Ee, ee. Kızım uyu, Allah Allah. Ne işin var, ne yapacaksın uyumayıp? Ya ne oyunu, uyusana kızım. Aa. Ya hadi gel buraya gel. Buraya gel kız. Ya <laughs> annesinin bir tanesi bir tanesi. Ya ben seni yerim ya. Sen ne kadar bıcı bıcı. Kız ne yaptın sen, çek ya. Çık çık, Allah seni kahretmesin ya. Üstüme işedi ya burası çocuk ya.
Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu nasıl bir ses tonu? Bu nasıl bir karakter? Hadi biraz senaryo güzeldi. O kurtarıyor. Ama aklı başında yirmi dört milyon insan bunu izler mi? Aklım almıyor. Demek ki o yirmi dört milyon insan aklı başında değilmiş. Altındaki yorumlara gelince bir iç acısı ve bir kriz daha yaşıyorum. Bu videoyu ile büyüyen insanlar tekrar izleyince çocukluğumu yaşadığım gibi yorumlar atmış. Ah, ah kalbim sıkışıyor. Amına koyayım ah. Ah, ne oldu be? Neyse devam edelim ya. Yani buradan sadece bu video sayesinde bu elemanın bir maymun olduğunu tescillemiş oluyoruz. He maymun demişken bu bir mecaz. Hakaret falan değil. Sosyal medya üzerinde şibetlik yapan insanlar aynı maymuna benzediği için ben bunlara maymun diyorum. Hani buna mizah falan diyorsanız böyle mizahın amına koyayım derim. Ve bundan bir nesil büyüdüyse ben böyle neslin neler başarabileceği ve neler yapabileceği konusunda sadece kaygılanıyorum. Çünkü mizah bile akıl işidir yani. Ama bunda akıl makıl yok ya. Sadece etkileşim için yapılan şebeklikler var. Ve buradan anlıyoruz ki bu eleman en başından beri böyleymiş. altı yıl boyunca bu davarı böyle gütmüş. Bakın sosyal medya üzerinde doğru içerik arıyorsanız onu üretenin niçin buraya girdiğine bakın. Etkileşim için kendini kasıyorsa o doğru değildir. Ama kasmıyor, gelişi güzel yapıyor. Zevk almak için yapıyorsa işte o doğru içeriktir. Para ve etkileşim için buraya girenler genelde samimi olmuyorlar. Ses tonlarından, davranışlarından bunu anlayabilirsiniz. A'dan Z'ye sekmez bu.
yirmi yıldır buradayım. Bunların kökünü, tozunu, her şeyini biliyorum. Bunlar etkileşim ve para için yayın açar, yayında dostunu bile siker. Bunlar böyle amdavallar. Ve bu sosyal medya para kazandırmaya devam ettikçe bu böyle devam edecek. Bu eleman da bana öyle geliyor. Yaptığı hareketler ve davranışlar onlara benziyor. Ve bu adam programa çıktı. <laughs> Ne? <laughs> Bir saniye bir saniye. Yani daha doğrusu sorumlu insanlar üzerinden prim kasılan bir programa çıktı. Yani o da bu skalaya giriyor mu orası tartışılır. Yorumlar size, tartışın amına koyayım. Daha buna devam ederdik de yarınki videoyu yapmam lazım. Aydın ben kaçar. Bir saniye bir saniye. Ne dedin sen? Ne? Evet amına koyayım, yine otobüs bekliyorum ve yine akbilim az. Biz vekilin çocuğu değiliz ki. Hadi be, görüşürüz.